H D P'nin e, kapatılması mevzuyla ilgili olarak e, H D P seçmeni ne yapar?
Tamam.
Çünkü e, cesur e, cesur muhalefet e, mevzuunda yani bizim hani e, içinde falan da değiliz, hiçbir cesarete de ihtiyacımız yok demişti.
Ya biz şunu biliyoruz, yani H D P seçmeni kurulacak, yani H D P'nin eliyle kurulacak bir partiye oyunu verir. Hatta bu işte çukur eylemlerinden bugüne kadar H D P seçmeninin H D P ile ilgili geçirdiği bazı tereddütler vardı. Bu tereddütler de ortadan kalkmış olur. Yeni bir parti kurulursa, parti devam ederse bazı şeyler, yani şeyi olanlar, suçu olanlar işte ceza alırsa farklı bir şey olur. Ama biz biliyoruz ki aslında H D P'nin işte yaklaşık yüzde onluk seçmeni artık sabit kadem bir seçmen. Burada seçmen tavrını ben o konuda iddialıyım ya, Uğur Bey itiraz etti ama yani seçmenin bir vizyonu var, bölge seçmeninin. Eğer bölge seçmeni şeyden bu yana çok zaman zaman H D P şeyin P K K'nın eylemlerini desteklemiş, zaman zaman de destek çıkmış kitle bugün zerre kadar bir eyleme destek vermiyor. Ve P K K'ya, şey, H D P'ye de gönül koydu. Neden koydu? Ya çukur eylemlerini hatırlayın. Fakir fukaranın çocukları şeyi ateşe atıldı, ölüme gönderildi. Yani herkes ev, şeyin, hanenin kutsallığı vardır. O evler içinden içine delindi, böyle terör örgütü için yuva yapıldı. E bir taraftan Suriye'den bu tarafa ateş eden işte Sırp keskin nişanlıcıdan başka şeye kadar insanlar var ve yedi yüz tane insanımız öldü yani şey asker ve polis tarafından şehit oldu.
Korkunç.
E bu şartlarda bölge halkı baktı ki ya bu gidişat bölge halkının hayrına bir gidişat değil ve tavrını orada belirledi. Bence burada e, belki alışkanlıktan olacak. Şimdi örgüt yapısı içerisinde biz işte öğrencilik, öğrenci hareketlerinde bulunduk ve yasa dışı örgüt tecrübemiz yoktur ama bir örgüt kültürü kolay kolay değişen bir kültür değildir. Yani otuz kırk yıllık şartlanmışlığa dair bir kültürdür. Kültürün özünde ne vardır? Devlet zalimdir, Kürt'e zulmetmiştir. Bunun hesabı sorulmalıdır. Genel çerçeve bu ama şartlar değişiyor, dünya değişiyor. İşte çözüm süreci gibi bir süreç geldi geçti. E, Suriyeli insanlar sokaklarda dolaştı ve bölge halkı devletsizliğin ne olduğunu gördüler. Şimdi bu kadar toplumsal değişime rağmen, bu kadar bütünleşme arzusuna rağmen bölge halkının şeyin bence H D P'nin bir milim oynamaması, yani kendi siyasetinde, tutumunda bir milim oynamaması, ben şöyle hep bunu dillendirdim. H D P'nin siyasette rotasını belirleyememesi Cumhuriyet Halk Partisi üzerine bir yüktür. İYİ Parti üzerine bir yüktür. Türkiye siyaseti üzerine de bir yüktür. Burada kendileri oturup bir düşünmeleri lazım. Biz ne yapıyoruz? Siyaset yapıyoruz. Eğer sosyal haklar, kültürel haklar savunuyorsanız çıkın savunun. Zaten kimse niye savunuyorsunuz diyemez. Ama bir şeye ihtiyaç var. Ya zaten can çekişen, rotasını daha çok Suriye tarafına dönmüş bir örgüt var. Ona da sırtınızı dönün ve Türk halkı baş tacı etmeye hazırdır diye düşünüyorum. Yalnız şöyle bir şeye de girmemek lazım. Ne kimsenin şeye, yani seçmene hakaret etme hakkı var. Niyette seçmen gidecek, tercih kullanacak, kendi iradesini kullanacak.
Devlet iyi iş yapacak. Devlet aslında yatırımlarda ve İzmir'le Diyarbakır'da aynı yatırım, İzmir'le Diyarbakır'da aynı hukuk, İzmir'le Diyarbakır'da aynı bürokrasi işletme konusunda bir başarı ortaya koydu. Bir de şöyle bir şey var, yani AK Parti açısından bir değerlendirme yapalım. Seçmenin yüzde kırkı kırk beşi şeye oy veriyor, H D P'ye oy veriyor. yüzde kırka yakında AK Parti'ye oy veriyor. Zaman zaman başa baş oy alıyorlar. Dolayısıyla aslında seçmenin yarısı AK Parti'nin içerisinde yaşıyor. Ve şeyin H D P'li bazı seçmenlerin duyarlılığını AK Partili seçmen taşıyor. AK Partili bazı seçmenlerin duyarlılığını da H D P'li seçmen taşıyor. Bizim şöyle bir sorumuz vardı bu şey operasyonlar başladığı zaman teröre karşı. Siz e, terör eylemlerinde, pardon P K K'ya karşı güvenlik eylemlerinin devam, şey, e, harekatın devam etmesini istiyor musunuz? Yani o P K K ile mücadelenin. H D P'lilerin yüzde yirmi beşi evet diyor. Ha demek ki kitle de böyle bir konuda homojen değil. Mesela iyi, iyi bir iyimser bir şeyimiz var, araştırmamız var. Çözüm sürecinden sonra ayrılıkçı fikirler veya ayrılmayı düşünüyor musunuz sorusuna karşı gittikçe minimize olan bir rakam var. Bunlar iyi şeyler. Ha, o zaman bizim o sahnedeki bir H D P P K K tartışmasının ötesinde daha ince, daha sofistike bir gelecek tartışması yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Şeye de yani her, her taraf öbür tarafa tavsiye edeceğine, mesela Millet İttifakı Cumhur İttifakı'na nasihatta bulunacak, Cumhur İttifakı Millet İttifakı'na. Bence bütün partiler burada Türkiye'nin geleceğini ve bütünlüğünü şeye alıp, hedefe alıp bir şey, çalışma yapması lazım. Acaba H D P'nin içerisinden böyle daha muhafazakar bir kanatta bazı böyle şeyler var, söylemler var, bazı itirazlar var. Acaba oradan küçük bir parti çıkar mı, çıkmaz mı? O da onların kendi iradesiyle ilgili.
Peki.